Şimdi böyle. Değil mi? Bunlar çarşının içini gezdirdi. Nereye fidan yolun içine. Değil mi? bin dokuz yüz doksan altıdan beri. Ondan beri başladım. Kaç ay? yirmi sekiz sene olacak. yirmi sekiz sene. Ondan beri devam edeyim. Öyle fatura ödemeye. Evrak da, emanet de yolluyorlar. Ondan sonra teslim edeyim sahibine. Söyleyeyim ben kime ver. Bırakıp geleyim söyleyeyim. Telefon açayım da söyleyeyim. Bıraktım diyorum. Para, para üstüne alıyorum ben. İşte ondan sonra kalanı bana ver, vermiyorum. Öbürlerine vereyim. Büyüklere vereyim ama. iki yüz lira, üç yüz liraya geri vereyim. Faturamatik derlermiş bana. İşte öyle. Eskiden, daha eskiden beri var o lakabım.